Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Deniz var. Bugün Heroes Robloxia bölümün
Bizim aklımızdan bir artık bir şey dedik ki. Deniz gelsin, deniz gelsin dediğimiz ise ben artık
Durma. Evet arkadaşlar, bugün bu oyunun birinci bölümü. Bu oyuna yeni gelen bölümleri falan hep oynayacağız. Bir bu oyunu bitirmiştik ama dedik neden videosunu çekmeyelim. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar bu oyuna. Yani devam etmiyoruz. Serinin birinci bölümü.
yani
Serinin birinci bölümü. Bu bölümü hızlıca bitirelim. Zaten biz yapacaklarımızı biliyoruz. O yüzden hadi. Hadi Deniz gel başlayalım. Deniz hadi dövsene kapıdan geçip.
ben bir tanesini dövemiyorum.
O özellikleri de göstereceğiz. Bakın şimdi. Benim bu hızın özelliği zamanı yavaşlatması. Bu özelliği çok seviyorum. Çok kullandığım bir özelliktir kendisi.
Yavaşlat abi.
Onun dışında bu hızın pek sevdiğim bir özelliği yok. Zaten o güç adamı bu oyunu oynayanlar zaten ilk bilir. Şuradaki beyaz nokta. Deniz hadi gel, altınları takip et. Gel.
Böyle.
Hadi Deniz geldiler. Hadi döv. Deniz güç adamın özel gücünü kullanır mısın? Deniz kullanır mısın güç adamın özel gücünü?
Dördüncü kat.
Deniz hadi kullan şimdi.
Tam saniye.
Kullanmadım, büyük değilsin. Evet bakın güç adamın özelliği de böyle büyümesi. Vur.
Ama bayağı bir buraya yani.
Aynen, bir de bayıltma özelliği var. Gel Deniz hadi gel, şuradan geçiyoruz.
Evet ettim ben.
Açıldı. Arkadaşlar.
Onun
Gel Deniz hadi gel, geçecek, onları dövme. Gel. Gel hadi. Arkadaşlar ben hızlıca gideyim, Deniz sen yavaş yavaş gelirsin.
bu da benim saçım
Aynen arkadaşlar, ekrana dokunuyoruz ve kırılıyor.
Birisi kırdım ben de
Hadi Deniz göreyim seni.
Tamam. Sen kafam da yapıyorum. Arkadaşlar ama bu başarılar yaklaştı.
Aynen bunun ikinci bölümü, üçüncü bölümü daha gelecek. Deniz dur ben kırayım ya, sen kıramazsın.
Ben kırdım bile.
Kırdın mı? Ay, öyle kırılmıyor. Altta bak şimdi dur ben sana göstereyim.
Kırdım.
Kırdın mı?
Hı?
Kır. Dur şimdi, evet hemen geleyim. Salla, sağ sol kes. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Oyunum
Sordum sesi bir
yavaşlat hepsini adamım. Deniz sen de özel gücünü yavaş kullansana. Kullandın mı?
Hı?
Aa ben yavaşlamadım o ye. Sağ sol kes o ye.
Bir tek adamlar yavaşlıyormuş ya.
Deniz hadi gel. Şu arkada bir tane adamcağız kalmış, onu da dövelim hemen. Acıdım lan sana, dövmesem mi? Boş ver, dövmemiz lazım. Ya niye kafama çık? Hadi koş. Boş ver. Aa Deniz bak yerin içine girdim. Oradan daha hızlı bir şekilde gidebiliyorum.
Nasıl?
Yanlışlıkla oldu. Aa yerin içinden zıpladığımızda çıkamıyorum. Aha Deniz ben Beyblade adamım. Salla.
Ben niye atamıyorum?
Saldıramıyorum, yerin içindeyim.
Bir de yaptım.
Salla. Sağ sol kes. Deniz hala bütün... Aha kurtuldum. Deniz bak bazen zıpladığın zaman seni yerin içine atıyor.
Şu an.
Deniz bir zıpla.
Onu.
Sadece yolda oluyor Deniz, burada olmuyor bak. Aha bak yine aldı. Zıpla. Sağ sol kes. Hühü, ninja patileri. Aha çıkardım.
Ne yapıyor?
Yere girmek için zıplayıp hiç hareket etmemen lazım. Zıplayıp dümdüz düş. Bak benim gibi.
Hı.
Denize döv şunları.
Ne abi?
Ya tamam birazdan yaparız.
Huhu. Duydum ki.
Evet Deniz hadi gel. Hızlıca gidelim sıradaki.
Sen bekle.
Evet ya ben bunu hiç sevmiyorum. Güç adam olup ben yapabiliyorum bunu.
Ben yaptım abi.
Aa, Deniz odayı ben oluşturdum ya, bir tek ben yapabiliyorum.
Ne? Ne? Sen yapamazsın abi. Ben de yaparım.
Ya ben yapayım, az önce otobüsü sen kırdın.
Aslında ben kırmadım, sen kırdın.
Hayır ya, kimi kandırıyor?
Ya, yaptın ama. Yaptın.
Girdim.
Ne yapıyorsun ya?
Evet de ben devam etmiyorum. İtliyor muyum şu anda?
Git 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 git. Ya kafamın içine girdi.
Oldu. Hadi hadi.
Yemiyor abi.
Hareket edemiyor mu?
Kafamın içine girdi.
RS çek. Nerede doğdun?
Ben Sweet abi oldum. Sweet, sweet. Çok güzel bu.
Hadi gel.
Güzel. Kafamı karıştırdım.
Dur ben sana doğru geleyim. Yerdeki paraları.
Ya, kafamı tanıştırmak alıyor ben de.
Sen almaya geri geliyorum.
Ya kafamı da değiştiriyorum. Ya neden diyorum?
Geldin mi yerine? O vincin yanına geldin mi? Tamam ben de...
Ya, ya baksana düştüm.
Ya oradan niye çıkıyorum? Ben de geliyorum şu anda.
Ya, Benim donmuşların yüzünden çıkamıyorum.
Ha o. Evet, videodayız. Hatırlatırım.
Biliyorsun.
Tamam hadi gel çıkalım. Hemen üst kata. Of, az önce ben buna değdiğimde ölüyordum. Boş verin. Hayır ya, nefret ediyorum ben işte.
Abi yavaş mısın?
Buradan o zaman güç adam olalım.
Ben bir şey orada çalışıyorum ama.
Arkadaşlar ben Deniz varken tam gösterememiştim. Birinin hızın özel gücü yavaşlatma. Lan ben nasıl öldüm?
Mesela hiç önemli.
Hayır bak öldüm, buraya gel. Deniz dur şimdi burada yine güç adam lazım galiba.
Ben yaptım abi bunu.
Aa, speed lazım.
Ben yaptım abi bunu, ben yaptım.
Hadi yap. Tıkla.
Tıkladım.
Ya ver ya, yapamıyorum işte. E yapmışsın.
Yaptım, ne yaptım?
Ben de bilmiyorum ki ne yaptın. Aa, speedle ben ne yaptın?
Ben yaptım yani.
Galiba. Çünkü ben hiçbir şeye tıklamadım. Evet de ben speed.
Burada da yavaşlattım.
Deniz hayır, orada başka bir şeye ihtiyacı yok. Yani burada da yavaş adam lazım. Dur bakalım. Özel gücümü kullandım şimdi. Bakalım buradan özel gücü alıp çıkabiliyor muyuz? Vallahi daha yavaş çıkıyoruz. Ben bundan hep özel güçle çıkayım merdivenlere. Aha, merdivene çıkmaya başladım. Deniz özel gücüyle daha kolay çıkılıyormuş lan merdivenden. Salla.
Ben
Ya bak. Bak yine oldu.
unuttum.
Neredesin Deniz? Evet ben buraya geldim. Devamını arıyorum. Ne yapacağız? Aha gördüm bu merdivenin üstünden.
Ya siz
Ya Deniz dövme ya şunları. Gel geçek işte şunlarsız.
bu nasıl şaşırmıyor.
Geçebiliyoruz. Ya ne yaptın? Deniz bak nasıl geçiyoruz işte. Bak iyi izle nasıl geçtim.
Adam ölmüş, gidiyor adam ölmüş.
Deniz Allah. Aa Deniz yine güç adam lazım. Bunu ben yapıyorum.
Benim turuncu olacak.
Evet Deniz geçtim hadi. Hadi gel sen üst kata, ben de şunları dövmeye başlayayım.
Ya bir şey adam.
Vallahi ben hiç yeniden doğmalarını bekleyemem. Ben hemen üst katıma geçiyorum. Arkadaşlar bunu izlemeyenler. Aha.
Abi biz bu yenmiştik. Abi bunu iki de sesi bitti dövüyor. Biz de bunu tadı koyamıyoruz çıkartma. Bir de sebep de deniyor yani.
Hayır ya speed'le dövmem ben. Hadi ben üst kata geldim. Sen de bir üst kata gelirsin şimdi. Salla. Sağ sol kes salla. Aa sandviç.
Böyle
Sandviç sandviç sandviç. Sandviç. Arkadaşlar bu da oyunun bir gizemi galiba ya. Deniz buradan nereye zıplıyoruz? Buradan buraya atlanmaz. Aa, atlanır. <gasps> Deniz hayır ben aşağı düştüm. İnşallah en üst kattan başlarız.
Ha dur.
Evet en üst kattan.
Abi şuradan atladı.
Şuradan şuradan.
Gördüm. Hadi atla. Evet arkadaşlar, şimdi ben yerime gidiyorum. Deniz, ben döndürmeye gidiyorum. Sen de yerine al.
Ben yaptım bunu. En son önce sen yaptın mı?
Aynen, en son ben yaptım. Hadi Deniz hazırla. Nereye gideceğimizi de bilmiyorum. Ben sana döndür diyeceğim. Hadi git.
Döndü.
Geç oraya.
Geldim.
Tamam şimdi tıkla. Ya ne yaptın? İtle. Yana doğru itle. İtle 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 itle.
Önce şurada hareket edeceğim.
Deniz ben aşağı düşeceğim şimdi.
Önce şurada hareket edeceğim ben.
Aa. Deniz aşağı düştüm. Geri al, geri al, geri al. Geri al, aşağı düştüm.
Ne yapıyorum ya?
Ya Deniz geri al, aşağı düştüm. Başka ne yapacağım? Deniz geri al, aşağı düştüm.
Ben diyorum işte ben de.
Geri almıyorum şu anda. Aa geldim, tamam, döndürmeye devam. Tamam, aa gelmişiz. Gelmemişiz. Deniz azıcık daha bu tarafı kaydır.
Neden?
Gelmedik, hadi kaydırsana. Hiçbir şey yapmıyorsun.
Tamam hadi.
Deniz daha gelmedik.
Geldik.
Ha neresi burası? Hay.
Geldik. Bak bakalım. Oldu mu? İşte buradan atladık işte.
E ben düşüyorum. Ha ha ha.
Abi bunu, abi ben bunu tek başıma dönmek istiyorum. Abi ben bunu tek başıma dönmek istiyorum. İki kere tıklıyoruz. Şimdi tek kişi de dönüyor.
Dur bakalım, ben havada yürüyemiyorum ben senin gibi.
Ne?
Ben senin gibi havada yürüyemiyorum. Ben de vinç aynı yerde kaldı.
Ne?
Ben de vinç aynı yerde kaldı. Sen nasıl havada yürüdün be?
Hadi yemedim abi. Hayır sen oradan gitme serdin ya.
Ölüyorum ölüyorum, hiçbir şey olmuyor ya. Evet arkadaşlar.
Ben burada tek başıma yendim aslında.
Galiba. Ben de buradan ölüp ölüp durayım. Neden? Çünkü benim...
Oyunun başına atar işte.
Tamam tekrar çıkarsın. Deniz sen nasıl oradan yukarı çıkacaksın?
Böyle.
Ya ben yine aşağı düştüm, Allah'ın belaları. Deniz dur, sakın gitme oraya.
Ha anladım.
Deniz ara adam buraya geliyor. Uçarak.
Ne?
Ara adam uçarak buraya geliyor. Harbiden geliyor mu? Yok, uçuyor hala kendi yerinde.
Ne?
Ara adam uçarak buraya geliyor mu diyecektim de gelmiyormuş. Deniz hadi gel. Aa buldum, sen güç adamı. Hayır dur, ben güç adam olayım, ben seni oradan çıkartayım, gel. Aşağı düşmezsem çıkartayım.
Ne abi de tam yapmamız lazım bunu ya.
Hayır hayır gel. Gel Deniz şimdi bak, özel gücümü kullandım. Geç üstüme.
Ne?
Geç hadi üstüme. Özel güç.
Ben oraya çıktım bile.
Ne ara çıktın be? Deniz sen nasıl?
Düdüğün üstüne çıktım sonra kapıya çıktım.
Ha Deniz de oynuyor. Ne taraftasın, ben seni göremiyorum da. Aa bak sen nasıl orada yürüyorsun? Bak ben aşağı düşüyorum. Gördün mü arkamda beni?
Ben bunu dövüyorum abi.
Olmadı.
De ben böyle bastım. Şimdi bitti yani şişimsi de kalmadı var.
Ha? Bak harbiden yapamıyorum ya.
Ben de altı düşüyorum bu.
10. Dövmemiz lazım.
Abi düşüyorum bu. Ne düşüyorsun oğlum sen?
Olmuyor ya.
Olmuyor. Ona da
Bilmiyorum, benim de gelmem lazım ama ben gelemiyorum. Hız alıp bir zıplamayı deneyeceğim. Speed sen yükseğe zıpladın değil mi herkesten? Hadi gel gel. Sana bir çare. Aha geldim. Deniz hız adamla geldim.
İyi, bu da oyun başlıyor.
Evet arkadaşlar, bu da oyunu.
Bir şey.
Yavaşlat oyunu.
Ne?
Deniz oyunu yavaşlattım, yine hiçbir şey olmadı. Hadi Deniz gelmesi lazım şimdi. Deniz dövdük değil mi hepsini?
Bitti.
Ya dövmediğimiz bir var.
Hatta.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar.
Ha bu da varmış.
Ne döv? Ben takıldım şu anda, gidemiyorum hiçbir yere.
Seni burada ben onu dövdüm.
Tamam şimdi aşağı gelmesi lazım. Geldi evet. Döv Deniz döv.
2 saatte diyorum. Sivit de bunu dövdü.
Yo işte. Aha ben de yerin altından vuruyorum. Ah kurtuldum. Speed.
Ah anladım. Ya bakıyorum mu oğlum sen bana? Al bakayım. Al bakayım.
Ruh hastası mısın? Aha. Bakın oyununuz donarsa speedle oradan atlayabiliyorsunuz. En başta söyleyeyim.
Sen bana mı çalışıyorsun ya? Al bakayım sana. Al bakayım sana. İki.
Biz deli gibi oturtuyoruz da pek işe yarıyor gibi gözükmüyor. Aha evet, dövdük.
Abi ben de diyorum 2 saatte bak.
Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadarlık olsun. İnşallah güzel bir video olmuştur.
Atla.
Hepinize bay bay. Hepinize bay.
Al.